Başkentimiz Ankara birbirinden önemli tarihi olaylara tanıklık etti. Kuşkusuz en önemlisi Cumhuriyet'in ilanıydı. Mustafa Kemal Atatürk'ün "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" cümlesinden bir gün sonra işte tam da burada Türk milletinin tabiat ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet İdaresidir sözü yaşasın Cumhuriyet sesleriyle ve alkışlarla karşılandı. O günden bu yana tam 100 yıl boyunca demokrasi, eşitlik ve özgürlük Türk milletinin değişmez karakterlerinden biri oldu. Biz de bu yüzyıllık emanete sahip çıktığımızı bir kez daha göstermek için atamızın huzurunda Anıtkabir'deydik. Hep birlikte Cumhuriyet'ten öğrendiğimiz kazanımlarımızı korumaya ve onları sonsuza kadar yaşatmaya tüm kalbimizle söz verdik. Biz bugün Ankara'dan Türk milletinin birlik ve beraberlik anlayışının ve kararlı duruşunun bir ulusun kaderini nasıl değiştirdiğini öğrendik. Hep birlikte nice yüzyıllara Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.